Tamam, indir yavaş yavaş. Oynatma abi, oynatma. Kaldır.
E, konteynerimiz çalınmıştı. E, gözümüz aydın bulundu. E, emniyet güçlerimize teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. E, İl başkanlığımız geldi. Flamalarımızı da astık, bayraklarımızı da astık, kapımızı da açtık. Emeği geçenlerden
Abi makamına kavuştun. Yani burası senin makamın. Yani neler hissediyorsun?
evet teşekkür. Vallahi e, sevindik. Bir taraftan da üzüldük. Teşekkür ediyoruz. E, sağ olsunlar, var olsunlar.
Eyvallah.
Memleket Partisi Hatay İl Başkanıyım. Biliyorsunuz altı Şubat depremiyle il başkanlığımız yıkıldı. E, Altınözü kurucu ilçe başkanlığından e, il başkanlığı olarak atandım genel merkez tarafından. Bizim il başkanlığımız Altınözü'ndeydi. İlçe başkanlığımızla birlikte Altınözü'nde faaliyet gösteriyorduk. E, buraya geldiğimizde e, koyduk, konteyner geldiğimizde yoktu. Yani e, yaklaşık e, bir ay önce yirmi beş gün falan oldu. Önce çalındı. E, üç dört gün falan arayla görmedik yani.